Merhaba hanımlar beyler, ben K sekizden Naratorn. Ee, bugün sizlere birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, kısa bir videoyla. Hemen başlayalım. Ee, öncelikle e, bugün e, şeyin e, göç başvurularının ikinci aşamasının e, son günü. E, bu aşamada e, imparator, yani bu göçle ilgili başvurula, başvuruları değerlendiren kişi e, bugün de bu başvuruları seçebiliyor ama e, üçüncü aşamada, yani yarın e, eğer kota dolmadıysa e, ve e, limit altındaki oyuncular, e, imparatorun belirlediği güç limiti altındaki oyuncular serbestçe göç edebiliyor. Bu durumda benim anladığım imparatorun, yani yetkili kişinin seçimine kalmadan e, kota dolana kadar sistem otomatik olarak başvuruları kabul ediyor. Muhtemelen e, ya bu işte başvuru zamanına göre en önce başvuran e, hak kazanıyor ya da güce göre bir kabul söz konusu, onu bilemiyorum ama muhtemelen üçüncü aşamada e, imparatorun e, seçimine kalmaksızın eğer kota varsa e, göç e, başvuruları kabul ediliyor. Bu e, birinci e, altını çizmek istediğim konuydu. İkincisi burada e, sizden göç bileti istiyor. Bunun bir hani mağazada zaten baktık e, hangi paketler var, kaça mal oluyor aşağı yukarı. Bunu bir önceki videoda hesaplamıştık. Ama artık o e, netleşti. Şöyle, e, ben size bir ekran e, yansıtayım. Şu şekilde. E, şimdi farz edelim ki e, yirmi bilet istiyor sizin göç etmeniz için. E, şöyle düşünün. Bir, e, farklı bir krallıkta işte kırk sekiz milyonluk yaklaşık bir hesabım var. Onda mesela yirmi tane bilet istiyor. Onun için ücretsiz zaten oyun size üç tane bilet veriyor. Ve imparatorluk parası karşılığıyla da iki bilet alıyorsunuz. Yani totalde o ikisi zaten beş bilet yapıyor. Artık kalanı e, doruk parasıyla oluyor. E, bu durumda da mesela ben e, yirmi bin bileti e, karşılayabilmek için işte buraya kadar şu beş K'lık doruk parası olanı da dahil e, diğer paketleri çekmek durumundayım. Yani e, beş, altı, yedi, yedi bin beş yüz doruk parası artı beş K'da imparatorluk parası harcayarak e, yirmi bilet toplayabilirim. E, eğer ki Gücünüz çok daha yüksek. Farz edelim ki altmış bilet is-, e, istiyor sizden. E, bu durumda, bu durumda yani altmış bilet istiyorsa zaten gücünüzün oldukça yüksek olması gerekiyor. Aa, bu durumda da siz yani ciddi bir, e, paket çekmek zorunda kalıyorsunuz. Ciddi bir meblağ ödemek zorunda kalıyorsunuz. O da işte yirmi K, e, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi, yirmi yedi bin beş yüz doruk parası, beş K'da imparatorluk parası, e, harcayarak ya altmış bileti alıyorsunuz. Yani tablo bu şekilde, ödeme planı. Yani ucuz bir yol değil. E, yani bir dahaki göç, e, ne zaman açılır o da tam belli değil. Hangi tarihte olacağı. Hani bu, e, durumda da yani iki ay sonra mı olacak, üç ay sonra mı, yoksa altı ay sonra mı? E, onu bilemiyoruz. E, bu durumda hani vakit de, e, kaybet-, kaybetmek istemeyebilirsiniz. Ya da ufak ufak biriktirip, e, şansınızı bir sonraki göçte de denemek isteyebilirsiniz. O size kalmış artık. Ama durum bu şekilde. E, hemen, e, vakit kaybetmeden, e, başka konuya geçeyim. Dün yine bahsetmiştim, yeni bir etkinlik geldi. E, ada etkinliği neydi bunun, hemen ismine bakın. Ada mücadelesi birebir, e, ada taktiklerinin aynısı. Fakat burada farklı olarak, e, sadece kendi krallığınız değil, bütün, e, beta krallıklarıyla bir arada, e, bir yarış içerisindesiniz. E, sıralamalar o şekilde. E, dediğim gibi, e, şey, e, etkinlik beş gün sürüyor. Ö-, ödüllerden de bahsetmiştik. E, fakat şurada şöyle bir trik var. Şimdi, e, bu maksimum otuzuncu seviyeye kadar. Hemen şuradan gösterelim meydan oku kısmında. otuzun üstü yok. Ama, e, buradaki içerikteki kabil, kabileler, e, nasıl diyeyim, e, birlikler, karşılaştığınız birlikler normal ada taktiklerine göre oldukça e, zorlu. Daha zorlayıcı. E, yani kolay, e, kazanamayabilirsiniz savaşları. Bu nedenle yani burada ada, e, mücadelesinde eğer elinizde fazla, e, buff varsa, kapasite artışı, saldırı ve savunma buffları, bunları kullanmanızı tavsiye ederim. E, bunları kullanarak, e, gücünüze göre tabii değişir. Eğer ye-, gücünüz yetiyorsa otuz seviyeye de tamamlarsınız. Yine kartlar bildiğiniz gibi standart, birlikler bildiğiniz gibi standart, aynı ada taktikleri gibi. E, şu anki tablo bu şekilde. E, buradan da sağ taraftan da oyuncunun, e, yapmış olduğu savaş neticesindeki, e, raporunu görebilirsiniz. İnceleyebilirsiniz buradan.
Ve e, ödüller kısmında bu etkinliğin sonunda işte bu ödüller dağıtılıyor. Ama e, altını çizmek istediğim asıl e, diğer bir e, nokta şuydu. Bu burada hızlı savaş diye bir özellik var. E, bunu ne kadar üst seviyede e, yaparsanız e, ona göre daha fazla ödül alıyorsunuz. Ama ne kadar fark ediyor? E, şu an onu e, takip etmedim. E, çok büyük bir fark olacağını zannetmiyorum ama farz edelim birinci seviyedeki aldığınız ödülle otuzuncu seviyedeki aldığınız ödül arasında e, çok az bir şey yine fark vardır. E, dolayısıyla e, seviyenizi ilerlettikten sonra burada hızlı savaş diyerek e, gün e, iki tane hakkınızı kullanabilirsiniz. Ve karşılığında da size ekstra ödüller veriyor. Ama bu hızlı savaş her gün yenileniyor arkadaşlar. Yani beş gün boyunca beş kere çarpı ikiden on kere hızlı savaş yapabilirsiniz ve buradan ekstra ödülleri alabilirsiniz. Yani her gün burayı yapmayı unutmayın. E, bunu e, vurgulamak istemiştim. E, daha sonra bir de son kez e, şöyle bir bize e, mağazadan bir bildirim geldi. İşte yarın e, yaz ortası indirimi başlamış. Muhtemelen yine e, yani etkili bir indirimle, başarılı bir etkili bir indirimle e, paketler açıklanacak burada. Yani normal stand, normal şartlar altında aldığınız, e, ödediğiniz tutarın daha altına e, ödeyerek buradan paket e, alırız diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Yoksa böyle sayaç koymazlardı. E, muhtemelen iyi bir indirim gelecek diye düşünüyorum. E, onu da yarın e, göreceğiz ve aynı zamanda şöyle e, feedbackler aldım. Şimdi göç sırasında dendi ki işte e, krallık hazinesini tamamlayın seksen seviyeye kadar. Hemen şunu şuradan göstereyim. Şurada krallık hazinesi ve diğer e, ücretli paketleri e, tamamlayın. İşte onların detayını ben bilmiyorum ama krallık hazinesinden çokça söz ediliyor. Bunu seksen seviyeye tamamlayın. Göç ettikten sonra tekrar sıfırlanıyor ve tekrardan e, alabilirsiniz. Tekrardan başlatabilirsiniz e, o paketi e, deniyor. Ve aynı zamanda mesela Mulan paketi var. Hemen şurada. Bu da sıfırlanıyor filan e, dendi. Ama işte burada karışık bilgiler geldi açıkçası. E, şu şekilde. Neredeydi Mulan? Evet, Mulan ve Leonidas paketi şu. E, buradan karışık bilgiler geliyor. Kimi arkadaş evet sıfırlanıyor derken kimisi de yok sıfırlanmadı e, ben de geçtiğim zaman de, e, dedi. Yani burada belki bir ilk olarak bir bug vardı, ondan sonra o düzeltildi bilmiyorum ama e, o noktada e, yani nasıl oluyorsa nasıl nasılsa sıfırlanıyor deyip e, hareket etmeyin. E, sıfırlanmaya da biliyor. Sıfırlanmıyor herhalde. Şu anki güncel konu sıfırlanmadığı yönünde.
Evet, benim açıklayacaklarım bunlar. Ee, dediğim gibi bir sonraki videoda belki yarın e, şu açıklanacak mağazadaki paket konusunda bir e, video yapabilirim. E, aynı zamanda göçün son aşaması ile ilgili belki yine bir tekrar ona bir değinebiliriz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, kanala sponsor olan e, Viora Game'in e, linkini aşağıda paylaşıyorum. Aynı zamanda indirim devam ediyor. yüzde beşlik indirim. Onun da indirim kodunu yine açıklama kısmından e, bulabilirsiniz. E, destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.